Telif hakkı çıkar. Evet, aşağı alan bölgesinden tekrar alan göllerine geldik. Karşıda Davraz Dağı'nın o güzel manzarasını görüyoruz. Ben bir zamanlar Erkan Mumcu Turizm Bakanı iken burayı golf sahası yapmayı teklif etmiştim. Hatta buradan Davraz Dağı'na da şuradan hemen ileride Ovacık yoluna bağlanan bir yakın yer var. Hemen şurada bakın, Sivritepe'nin altında. Buradan da oraya bir bağlantı kurulup Davraz Kayak Merkezi'ne rahatlıkla ulaşım sağlanabilecek bir şekildeydi. Ayrıca bungalov türü yerler yapılıp doğa turizmine açılması yönünde bir teklifte bulunmuştum. Ancak ne onun bakanlığını yetişti ne benim muhtarlığıma yetişti. Öyle kalmıştı. Aslında burası ekoturizme kazandırılabilir güzel bir yer. Trekking yapılabilir mesela burada. Dağ bisikleti parkurları düzenlenip şey yapılabilir. Merkeze yakın olması dolayısıyla çok da tercih edileceğine inanıyorum gerçekten. Yani her hafta sonu insanlar gelip burada günlerini değerlendirebilirler. Araçla çıkılabiliyor. Bak bizim altımızdaki bu arabayla, arazi aracı değil, bir şey değil. Rahatlıkla çıkabildik. Şehrin gürültüsünden, kirli havasından kurtulup tertemiz oksijen almak isteyen bütün Ispartalı hemşehrilerimizi Aliköy'de bu güzel bölgeye gelmelerini tavsiye ediyorum. En azından güzel bir gün geçirmiş olursunuz. Tabii yanınıza gelirken suyunuzu, yiyeceğinizi, içeceğinizi getirmeyi unutmayın. Burada öyle bir sosyal tesis ya da suyunuzu temin edebileceğiniz bir su kaynağı yok. Her şeyinizi getirirseniz rahatlıkla burada güzel bir gün geçirirsiniz. Şu an karşımızda Isparta Milas bölgesi, Milas'ın bölgesi, ne Milas'ı ya? Milas'ın bölgesini <laughs> görüyoruz Halıkent Mahallesi ile birlikte. Ters ışık olunca biraz karanlık düşebilir video. Güneşe doğru gidiyoruz çünkü.
Isparta'nın üstündeki dumanlı havayı görebiliyorsunuz şu anda. Her ne kadar doğal gaz olsa da hala sobalı evler var olmalı ki üzerinde bir duman tabakası var. Hemen askeri bölgenin olduğu bölgelerde. Bu duman çıkan yer Orma Fabrikası. Yol yapılırken en çok zorlandığımız yer burasıydı. Bayağı bir ana kaya kütlesi vardı burada. Dinamit bol miktarda patlatıldı burada. Bu virajın bu kadar keskin olmasının sebebi de hemen solumuzda kalan bölgenin maalesef taş, ana taş kayanın olmasından kaynaklandı. Daha sonrası artık çok basit. Güzel de bir yol.
Evet, tekrar Celil yerine geldik. Biraz önce gezi rotamızın başladığı noktaya geldik. Kaydımıza devam ediyoruz. Buradan köye iniş noktasını da hep birlikte görmüş olalım. Yerleşim alanına girişi nereden oluyor? Onu hep birlikte görmüş olalım. Burası köyümüzün içme suyu deposu. Sonradan yapıldı. Daha önce Küçük Hacılar'la ortak olan sol tarafta hemen Küçük Hacılar'ın üzerinde bir su depomuz vardı. Burayı da köy büyüdükçe tabii ihtiyaçlar da artıyor. Bu dönemde yapılmış bir su depomuz. Bu dereye biz Yareç Deresi deriz. Yareç. Burada bir dere var işte. Böylece yukarıdan Dört Ağaç dediğimiz noktadan, ilk videomuzda yayınladığımız noktadan buraya kadar geliyor. Bakın bizim gibi hafta sonunu oralarda değerlendirmek için gelen bir araç daha var. Onlar da gidiyor oralara. Evet. Maalesef çöp de atıyorlar oraya. Kötü manzarayı görmenizi istemezdim aslında ama maalesef köylü vatandaşlarımız gelip buraya çöplerini döküyorlar. Yapacak bir şey yok.
Pırıl mırıl değil mi? Evet, kaydımızı burada sonlandırıyorum. Köyümüze giriş yapmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere.